AK Parti sözcüsü de 25 Kasım Salı günü yaptığı açıklamada Öcalan ve PKK ile müzakerelere muhalefet edenleri tehdit etme anlamına gelecek ifadeler kullanmış. Öcalan'la müzakerelere karşı çıkılamazmış. Bu demokrasi anlayışını acaba hangi okulda öğrendi? AK Parti sözcüsü öneriler getirin diyor. Biz Zafer Partisi olarak PKK terörünü ortadan kaldırmak için Demir Güvercin adlı terörü yok etme programını ortaya daha kurulurken koymuş bir partiyiz. Cumhur İttifakı Öcalan ile müzakere sürecinin bir devlet politikası olduğunu söylüyor. İyi de hangi devletin politikası? Söyleyelim. Öcalan ile müzakere Türkiye Cumhuriyeti'nin milli üniter devletten çok uluslu ademi merkeziyetçi yapıya geçişi, Orta Doğu'da kendisinden başka ulus devlet istemeyen İsrail'in devlet politikasıdır. Evet, bir devlet politikasından bahsediliyor. Öcalan'la müzakereler konusunda bu Türk devletinin değil İsrail devletinin devlet politikasıdır.